Ekonomi'yi soruyoruz, bir vatandaş olarak Yardım. ekonomiyi nasıl değerlendiriyoruz? Fıstık gibi Fıstık gibi He. Ben değerlendirmiyorum, yanlış söylüyor arkadaşımız Ekonomi batakta, esnaf zarar ediyor Komünistler olduğu sürece batakta derler, ben milliyetçi adamım, ekonomi 4-4 Milliyetçi olunca iyi mi oluyor? İyi oluyor tabii, komünistler olmasın yeter bize Yani parti ayırt etmiyorum ama yanlış yapıyor arkadaşım. Ya politika neyse kimse olmuyor Cebimde param yok benim Parası adam gereksiz adam abi gidin terk edin Diyor ya Kılıçdaroğlu Siz emekli misiniz efendim? Emekli arkadaşım <laughs> Siz ne kadar alıyorsunuz? 4 milyar <laughs> 5 <sen> milyar, <laughs> milyar maaş alıyorum Ya sen ne yapıyorsun ben, ben 1625 lira alıyorum Gençliğinde yedi hurmalar sonradan alıyor. Ondan sonra ekonomi ozuk, dızart dızırt diyor Genç çocuk adam emekliyim diyor çalışmıyor Şükretmeyi bilmiyorsunuz sen ki Allah al... da ver ya senin, Vermiyor senin işte Senin aldığın maaşı <laughs> ben aldım Karıya kıza bakıyoruz fındık gibi O yüzden var ya Allah da veriyor da veriyor işte Ak aklınız, fikriniz karıda kız da olur Kur'an çapsın bak. Komünist adamın aklı renk açılsa, parlament açılsa bir gitsin de rakı bir tane keya 120, 100 lira, 120 lira. seni keyayı bırak, kuyruk ile büyüdük, sana yayla büyüdük. Her yerimiz tıkandı, ancı oluyoruz, bin milyar para veriyoruz. Emek biz bize, nasıl olacak lan bu? Beş milyar maaş alırsan <laughs> ben de rahat ederim. Oğlum emekli de paramda gözüm varsa yarısını vereyim. İpme, versen içkiye kumara gidersin. Bilmiyorum dedim adam mısın? Bir 5 milyar maaşı var abi. Sana ne lan sana ne? Başımda Tayyip Baba var, var ya yeter oğlum sen boşver ver. Tayyip olsun yeter. Benim maaşım var ya filan helal <laughs> boş olsun. Bin yok. Abicim La abini bırak. Abi ne bilir lan ekonomi. Ekonomi bırak bana ver. Ona şarap kaçtı onu söyle. Kılıçdaroğlu'nun zamanında dörtte kalkıp gidiyordun hastaneye. He dörtte gidiyordun. Konuşuyor. Onlar bana gelir. Salak. Onlar paralıyorlar. Abi paralı da... iyi günler. Teşekkür, teşekkür ediyorum. abi. Bir, bir garip bir röportaj oldu. Yavşak gibi bir şey ya. Komünist midir? Ne? Sizi seviyorum. Belki de komünisttir. Bilemem.